Euzu billahi semi'il alim minel gaviyyi'ş şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammed.
Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed.
Ve ala alihi et-tayyibin et-tahirin. Hepinizi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve alihi ve sellem, Ali el Murteza, Hasan-ı Mücteba, Hüseyin-i Şehit fi Kerbela, on iki Ehl-i Beyt imamı ve on dört masumun aşkıyla selamlıyorum. Cumanız mübarek olsun hepinizin inşallah. Yüce Rabbimiz Abese suresinin yirmi dördüncü ayetinde şöyle buyurmakta. Bismillahirrahmanirrahim. فَلْيَنْظُرِ الْاِنْسَانُ اِلَى طَعَامِهِ. Âmennâ billah, sadakallahul aliyyül azim. İnsanoğlu yiyeceğine bir bakınsın. Nereden yediğine, nereden kazandığına bir baksın. Dikkatli olsun. Zahiri manada ayetin manası, anlamı direkt yiyeceklerle alakalıdır. Yani insanoğlu yiyeceğini helalden kazansın. Helal yiyecekler yesin. Zira helal ve haram yiyeceklerin insanoğlunun ruhu üzerinde bir etkisi söz konusudur. Batın ve zahirden oluşan insanoğlunun batını ve zahirinin birbirine etkisi vardır. Daima etki içerisindedir. İkinci manası ise batıni manası, manalarından bir tanesi değil. İnsanoğlu hangi ilim pınarından beslendiğine dikkat etsin. İlim pınarlarımız var. Yüce Allah'ın mukaddes peygamberleri, Yüce Allah'ın insanlığa hidayet olarak göndermiş olduğu kitapları. Biz Muhammed Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve sellem ve Ehli Beyti Resulullah'ın dönemindeyiz. Ahir zaman peygamberi. Dolayısıyla onun şeriatinden, onun koymuş olduğu kural ve kaidelerinden ve kitabı keriminden sorumluyuz. Müminlerin emiri İmam Ali'nin velayetinden sorumluyuz. Hani ayette buyuruyor ya, durdurun onları, zira onlar sorumludur. Bunun hesabını verecektir. İnsanoğlunun özellikle Hesap vereceği mesele şer'i meselelerdir. O yüzden daima hutbelerimizde Resulullah'tan, Ehl-i Beyti Resulullah'tan bu meseleyle ilgili hadisler getirmekteyiz. Neyden sorulacaksın sen hesap günü? Neyden? Şer'i kural ve kaidelerden. Yani Yüce Allah'ın koymuş olduğu kural ve kaidelerden, farzlarından, müstehaplardan, haramlardan, bunlardan soru, sorulacaksın. Bu nedenle müminlerin emiri İmam Ali Allah'ın selamı üzerine olsun, buyuruyor ki insanoğlu ahiretine şu üç şeyle hazırlansın. Fi edâ'il faraidi, farzları ödemekle, ve ictinâbil meharimi, haramlardan el çekerek, uzaklaşarak, ve iştimâlil mekârimi, güzel ahlakla. Şu üç tane şey çok basit. Birincisi, Allah sana hangi farzları koymuş? Kemküm etme, benceyi bir tarafa bırak, falan öyle söylemişti, filan öyle demişti, ben atalarımdan böyle gördüm. Bunlar boş. Bunlar boş şeyler. Neyden sorumlusun? Kur'an-ı Kerim'den ve Kur'an-ı Kerim'in Resulullah ve Ehl-i Beyt'in yorumundan. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de muhkem ayet var, müteşabih ayet var. Senin onları çözecek ilmi gücün yok. Zaten bu, bu nedenle Allah Resulü ve Ehl-i Beyti Resulullah sünnetle onu yaşamıştır. Ve ayetlere açıklık getirmiştir. Muğlak olan, yani bizim için ağır olan ayetleri bize yetecek kadar açıklamıştır. Yüce Allah mübarek Ramazan ayının orucunu tut demiş. Yazıldı demiş sana. E falan kişi خطيتك بركبتي ولا تصوم. Günahın boynunda olsun, oruç tutma diyor falan kişi ama diyor. Ama burada Allah diyor. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem açıklamış. Ehl-i Beyti Resulullah'tan yüzlerce hadis var, rivayet var, gelmiş. Kimi dinleyeceğiz? Allah'ın sözünü dinleyeceğiz. Yüce Allah namazı sana farz kılmış.
E falan kişi diyor ki min zike, zeker isim Rabbu fasalla. Li bizker isim, yani Allah'ın adını anam bile namaz kılmıştır. Yani ben yürürken de namaz kılarım, perende atarken de, uyurken de, yatarken de keyfime göre namaz kılarım. Yok böyle bir şey. Bunlar hikaye. Hikaye boş. Hiçbir geçerliliği yok. Yüce Allah Resulüne nasıl namaz kılacağını öğretmiş. Resulullah da insanlara öğretmiş. Ehli Beyti Resulullah da bunu devam ettirmiştir. Zekat. Zekat. A'ti smihet nefsi. Gönlünden çıkanı ver. Yok böyle bir şey. Zekat hesap üzerinden yapılan bir ibadettir. Ve bunun mesela bu toplumu için diyeyim, en büyük kanat, kanıtı tutulan bayram ve leyliler, yani mukaddes geceler ve bayramlar. Öyle harmanlamış, kültür almış ve tutmuş. Gadir gününde ben bir kazan hrisi yaparım, etli buğday çorbası ve para dağıtırım, zekat veririm. Hiç sorun yok, doğru. Sadece burada mana kaybolmuş. Zekatını ölçülü vermen lazım. Sen keyfine göre veremezsin. Bir de sen verebilecek düzeyde misin? İslam onu da hesaplamış. İslam abestle iştigal bir din değildir. Matematiksel hesap üzerinden yaşanır. Emri bil ma'ruf, nehy anil münker. Diğer bütün farzlar. Sen bunlardan sorumlusun. Bi edâ'il faraidi ve ictinâbil maharimi. Haramlardan el çekerek diyor. Haramlardan el çekmek büyük mesele. Karakter ister, irade ister. Ve insanı bu alanda en çok zorlayacak şey ne biliyor musunuz? Füsku fücurun artması. Bir mümin eğer dinini gerçekten yaşamak istiyorsa ve o toplumda fusuk ve fücur, yani haramlar çokça işleniyorsa, haramdan el çekilmiyorsa ve normal hale gelmişse o müminin etkilenmeme gibi bir şansı neredeyse yok. Hani üzüm üzüme baka baka kararır diyor, diyoruz ya. O yüzden bakın orada koymuş farzı. Emri bil ma'ruf, nehy anil münker farzını koymuş. Çünkü sen ne kadar desen, herkes özgür, tamam. Ama toplumsal olarak beraber yaşıyoruz, birbirimizi etkiliyoruz, birbirimizin çocuklarını, geleceğimizi, gelecek nesilleri etkiliyoruz. Falan L G B T'li saygı duymam lazım. Bak gök kuşağı bayrağını ve şemsiyesini koymuş. Saygı duyacağız. Hiç saygı duymuyorum. Ne ona ne de ona saygı duyana.
Neden? Çünkü bunun zihniyeti, fikri toplumu yok edecek bir fikre sahip. Çünkü eğer insanlar onun fikriyle hareket ederse aile kavramı tamamen ortadan kalkar ve fesat bir toplum ortaya çıkar. O yüzden biz birbirimizi etkileriz. Pislikleri toplumun dışına atmak zorundasın. Toplumu, gelecek nesilleri kötü manada etkileyecek her şeyle sen mücadele etmek zorundasın. Ha, üslup üslup meselesi ayrı bir mesele. Tabii ki üd'u ila rabbike bil hikmeti vel mev'izatil hasene ve cadilhum billeti hiye ahsen. Rabbinin yoluna insanları hikmetle ve güzel üslupla davet et. Ve hasen bir şekilde mücadele et. İlim, irfanla yani. Direkt dayak ve kavgayla değil. İlim ve irfanla, tefekkürle. Bu nedenle burada temel olarak ayeti kerimenin temeli ilim. فَلْيَنْظُرِ الْاِنْسَانُ اِلَى طَعَامِهِ فَلْيَنْظُرِ الْاِنْسَانُ اِلَى طَعَامِهِ. Nereden, hangi ilim pınarından beslendiğine dikkat et. O beslendiğin ilim pınarı Yüce Allah'ın tasdiklemiş olduğu, razı olduğu Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ve Ehli Beyti Resulullah'ın pınarı olsun. Allah cümlemizi o pınardan, pak berrak sudan, ilim suyundan içenlerden eylesin inşallah. Akulu kavli hâzâ velhamdülillahi rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammed
Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed.
ve ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad. Allahus samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad.